Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün PUBG'deyiz. 7. sezon geldi. Ve Vikendi haritası tekrar eklendi. Mosin Nagant diye bir keskin nişancı tüfeği geldi arkadaşlar. Sizin için bir oyun gireceğim. Deneyeceğim, ilk bakış olacak. Hadi uzatmadan videomuza girelim. İşte sonunda buldum bu silahı. Bunu arıyordum ben. Evet. Evet arkadaşlar, yeni çıkan silahımız Mosin. Gücü Kar 98'de aynı, her şey aynı, bir tek sesi farklı. Evet. Shot yemedi lan. Oğlum sen kimsin Helmiti? Mosin Nagant can yakıyor. Bir kill daha, ilk kill'i alabildim, o da Mosin'le. Ne oluyor ya, buna aşağı iniyor. <clears throat> Oo, biri ölmüş tren yolunda bak. Bu trende biri mi var lan yoksa? Ha? Tren boş. Gördüm Kamil'i. O da Mosinci. Ama Anadolu çocuğu yemez bu hareketleri. Ne uğraşacağım ya. Bir tane daha Mosin sesi duyuyorum. <clears throat> Bunu ver. Ve şu kaskı da ver. Bana. Ama yok ya. Ananı bacını korktum. Ne yapıyorsun lan burada manyak?
Bak bak. Oğlum bu sağır mı lan bu? Ne yapıyor? Uçak mı indiriyorsun? Doğru görmüşüm de. Şunu al, şunu al. Bundan bir tane. Bir bir. Tamam al. Oo. Bu ayrı. Nasıl ölmüyorsun lan? Adamın ağzına bombayı attım. Seni kurtarmaz. O attığın smoklar. Bir tek daha çok beni sinir edersin. Bunun hadi gidelim. Kaldığımız yerden devam. Gel buraya gel. O nasıl bir spreydi? Korktum Yılmaz arkamda ne yapıyorsun, zıplıyorsun Yılmaz. Ya manita gibi yer değiştiriyorsun değil mi hemen? Senin kafana bir tane Mosin'le patlatmazsam ben de boynu bırakırım oğlum. Hadi. Dur öyle lan. Enteresan bir kill gelmedi. Bak.
Bakamıyor arkadaş.
Hadi. Hadi. Yedin mi arkadan? Ha? Miskin. Hayır yememiş. Korktum. Oğlum benim nasıl armorum bir ya? <clears throat>
Gelecek kanka.
Şimdi onu şuradan bir patlatacağım. Beyin aklı çıkacak yerine.
Nerede o?
Gelecek kanka. Bak şuraya geçmiş, görüyorsun değil mi? Sütlacı. Ne oldu yavrum? Ha?
Yedin mi bir tane?
Ne oldu, çıkamıyorsun? Öyle karı gibi giden arabaya sprey atmaya benzemez. Çık. Bak çık, sniper'cılık yapacağız burada. Gördün değil mi? Manita.
Haritayı bir oynar ya.
Atıyor ama atıyor da. Başkasına atıyor. Ben güzel bir yere geçeyim de onu yağlayacağım.
Hecum 830 28. O salak çatışıyor değil mi orada? Yedi mi? Lan oğlum şu adamı iki mermi atsaydım. O da oradan çıkmaz.
Adeta bir manken ya.
Allah göt korkusu, Allah korkusunu geçmiş amına. Sesi de çıkmadı oğlum ama.
Bu ayrı bir manyak. Bir yeri de ölmedi. Bombam yok ki.
Bakamaz ya oradan. Hayret bakıyor.
Kendi bilir. Bu kim lan?
Seyfi çok uzak verdi.
Nerede o Şevko?
Bilmiyorum ki.
Oradan çıkmaz ya. Karı gibi oynuyorlar. Allah çarpsın bak.
Ananı
Yanlış yere baktın.
Aynen yanlış yere baktım. Bak şimdi.
Armor kask 1.
Oğlum 6. safe geldi. Ne yapacaksın ki?
Bak gidiyor. Bak ya.
Mosin Nagant can yakıyor.
Recai Kıtır ya.
O bu kim?
Hani. Tamam. Hercai ya bunlar abi. Hercai.
Cahil gibi oynayanlar cahil gibi ölür Yılmaz, unutma. Sağ yukarıda biri var.
Zero G1. İşte o adam.
Aynen o adam. <clears throat> O adamla ben birebir kalacağım.
Bak ileride. Gördün ki. 1 7. Boşver. Dikkat et, bir tane selereli pis sapık vardı ya. Hejun diye. Hejun vurdu vallahi milimetre. O da vurdu. Selereli pis sapık o. 3 kişi kaldı. Hejun.
Tepede.
Hejun Zero. Bir tanesi ileride, bir tanesi sağ üstünde. Bak tam Zero vurdu.
Öteki ilerlemiş.
Zero vurdu kanka.
O adamla ben kaldım değil mi yine?
Evet, Zero ile sen kaldın.
Ben ne dedim? O adamla ben birebir kalacağım demedim mi?
Şimdi Zero ile 1 vs 1 atacağız. Zero. Ama sağına soluna dikkat et de.
Şu mu lan?
Olabilir bak, çok dikkatli ol. Böyle bir şey var ki ama.
Bombam olsa.
Bilmiyorum da bir boost isten çok güzel olur.
Yok, ses vermeyin.
Tamam, verme.
10 saniye sonra burada kıyamet kopacak. Smoke attı.
Evet.
Sen kimsin oğlum? Kimsin? Kimsin?
Zamanında ölecekti de.
Zamanında ölecektin, beni hiç böyle yormayacaktın. Evet arkadaşlar, yeni Vikendide ilk oyunumuzda ilk winimizi aldık. Gördüğünüz gibi Mosin Nagant can yakıyor arkadaşlar. Kar 98'de aynı. Bir tek ismi ve sesi değişik. Hepinize şimdiden iyi seyirler.
We used to fit like a glove. All of the time.